Evet arkadaşlar, bugün e, C F O P serisinin Cross bölümünü anlatacağım. Küpü karıştırarak başlayalım. Öncelikle arkadaşlar, siz büyük ihtimalle e, beyaz, beyaz artıyı şu şekilde yapıyorsunuz. Mavi, maviyi getirdik, turuncu, turuncu, yeşili getirdik, sonra kırmızı getirdik. Yani bunun gibi üstü, e, beyaz üstte yapıyorsunuz, hep yapıyorsunuz büyük ihtimalle artıyı. Ama bunu e, beyaz altta yap-, yapmanız gerek. Yani mesela karıştırdık küpümüzü. Yapmadan önce aldık elimize, bakıyoruz. İnceledik. Mesela bu kırmızı, kırmızı ile turuncu zıt. Ee, beyazı al-, alta alıyoruz. Kırmızıyı getirdik. Kırmızıyla turuncu zıt olacağı için turuncu, kırmızıyı arkaya alıp turuncuyu indirdik. Sonra, e, D iki yapıyoruz. E, bu ikisi eşlendi direkt. Sonra yeşili getiriyoruz. Sonra da maviyi yerleştiriyoruz. Bunu neden aşağıda yapıyoruz diyeceksiniz. Çünkü üstte yaparsanız, e, bir sonraki bölümde göstereceğim. F iki L, F iki L, F iki L'e geçerken zaman kaybı yani. Mesela bir çifti gördük. Alta yaparsak direkt bir çifti görüyoruz. Mavi getirdikten sonra direkt yerleştiriyoruz. Ama şimdi aynısını, e, üst, artıyı üstte yaparsak, e, çev-, küpü çevirirken zaman kaybı yani. Çeviriyoruz küpü, sonra yine inceliyoruz. Yani bayağı zaman farkı var arada. Şimdi bir de artıyı yaparken cross, yani en az, en az hamlede en çok parçayı getirmek gerekiyor. Onun için mesela yani, e, bir parçayı yerleştirirken diğer parçayı yol-, yoluna getirmek gerekir, gerekiyor. Mesela bakıyoruz, yeşil burada eşlenmiş zaten orta parçayla. E, bunu eşlerken mavi de burada.
Kırmızıyı da yoluna sokuyoruz. Yani mesela e, mavi burada. Önce maviyi getiriyoruz. Sonra yeşili ve maviyi indiriyoruz. Yeşille mavi oluyor zaten. Kırmızı ile turuncu. Turuncu nerede? Turuncu burada. Şimdi e, önce turuncuyu getiriyoruz. Bakın kırmızı. Kırmızıyı direkt böyle getirebiliriz. Ama sonra bunu da getirmek gerekiyor. Kırmızıyı böyle getirmiyoruz da önce turuncuyu getiriyoruz böyle. Sonra e, dıt yani ne denir? Ha, R yapıyorsunuz. U R, sonra kırmızıyı direkt eşliyorsunuz. Ondan sonra zaten F dörde giriyorsunuz parçalarla. Yani e, Cross'ta çok fazla bir şey anlatmayacağım bu videoda. Yani acemilik gerektiren bir, bir şey yok yani burada. Bunu çalışa çalışa hızlandıracaksınız Cross'u. Yani bu kadar videomuz. Küpü çözerek bitiriyorum videoyu. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde F dört'ü anlatacağım. Başka üç çarpı üç Rubik küp çözme e, taktiklerini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.